Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faslu sadise aşere. 16. Faslımız. Estağfurullah. El faslul hamise aşere. <clears throat> 15. Faslımız. 15. Faslımız el hayâ'u vel igdâ'u. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayası vel igda, İgda da şimdi açıklayacak, aslında göz yummak diyelim. Ve emmel hayâ'u, hayaya gelince, vel igdâ'u, igdaya gelince, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu hasletlere gelince diyor ama ondan sonra tefsirini yapıyor tekrar. Fel hayâ'u <clears throat> haya rikkatun ta'teri vechel insani inde fi'li. Haya o şeydir ki rikkatun, yani bir rikattır ama ta'teri veçhel insani, insanın yüzünü kızartıyor. İnde fi'li, yapma esnasında. Ma o şey ki yetevekka'u, meydana geliyor kerahiyetehu, yani çirkinliği, istenmeyişi. Demek ki haya nedir? İnsanların yanında meydana gelmesi kerih görülen, çirkin görülen bir şey yapıldığı zaman insanın yüzünün kızarmasıdır, sararmasıdır, utanmasıdır. Buna haya deniliyor. Ev ya da ma yekunu terkuhu hayren, ya da bir şeyin mesela terk edilmesi hayırdır min fi'lihi, yapılmasında. Ya insanların kerih gördüğüdür veyahut da diyelim ki yani terk edilmesi yapılmasından daha hayırlıdır. Ama sen yaptığında ne yapıyorsun? Sen yani haya ediyorsun, utanıyorsun. Yani. Vel igda'u, igda nedir peki? Et tagafulu. Tagaful yani aslında gaflette değil ama kendini gaflette gibi gösteriyor. Yani temarrud gibi o kalıba, tefaül kalıbında. Yani aslında o mesele hakkında gaflette değil. Yani bilinçsiz veyahut da bilgi sahibidir. Ama ne yapıyor? Kendini bilgi sahibi değildir gibi veyahut da umursamıyor. Veyahut da duymamazlıktan geliyor. Evet. Neden tagaful? En ma. O şeyden ki yekrehul insanu, insan kerih görüyor, çirkin görüyor. Bi tabiatihi, kendi fıtratında, tabiatında. Demek ki insanın fıtratında, tabiatında yani kerih gördüğü, hoş görmediği şey hakkında gaflete kendini vermektir. Yani duymamazlıktan gelmektir. Umursamamazlık veyahut da işte Diyelim göz yumma, daha çok kullandığımız, onlara göz yummaktır. Evet, onun hoşuna gitmiyor, onu incitiyor ama buna rağmen hoşuna gitmeyen şeyde göz yumuyor, karşılık vermiyor, karşıdakini incitmiyor yani. Buna da igda denilir. Ve kâne nebi sallallahu aleyhi ve sellem eşedden nasi. Şimdi biraz bir izah, kısa bir izah yaptıktan sonra bu hasletlerle ilgili asıl olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir hayaya ve nasıl bir musamaha göstermeye, göz yummaya sahipti. Ve kâne nebi sallallahu aleyhi ve sellem eşedden nasi, insanların en fazla, en şiddetlisiydi. Ne cihetten? Hayaen, haya olarak. Yani haya cihetinde, haya yönünde insanların en fazla hayalısıydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ekserahum, onların en fazlasıydı anil avrati, o avratları. Buradaki avrat yani ayıplar, kusurlar, onun cemisi de olabilir. Veyahut da insanın kendi avret yeri, gizli sırları, mahrem yerleri. Onlara karşı neydi? İgdaen. En çok igda halde olandı. Yani igda nedir? Yani göz yuman, onları görmemezlikten gelen en çok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'di insanların arasında. Birisinde bir ayıp gördü, bir kusur gördü veyahut da gizli bir sırrını gördü veyahut da diyelim ki buna benzer <coughs> şeyleri ne yapıyordu? En çok göz yumandı. Ayıplara karşı, kusurlara karşı. Kâlallahu subhanehu. Subhan olan Allah buyurdu ki, Nestaiz billah, inne zâlikum kâne yu'zin nebiyye. Yani gerçekten sizin bu haliniz, bu durumunuz kâne idi yu'zin nebiyye, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme eziyet ediyordu, veriyordu. Feyestahi, bu eziyet vermesine rağmen, sıkıntıya sokmasına rağmen bu haliniz, uzun süre evinde oturmanız, feyestahi minkum, sizden haya ediyordu. Yani kalkın gidin diyemiyordu ama o hayasından dolayı o huzursuzluğu, o rahatsızlığı, o kusuru, o ayıbı yüzlerine söyleyemiyordu. Çünkü haya sahibiydi. Allah söylüyor. Ama vallahu la yestahi minel hak. Allah hakkı söylemekten haya etmez, çekinmez.
Haddesena Ebu Muhammed İbni Attab bi kıraati aleyhi, kendisinin üzerine kıraat okunması ha bir kitaptan hadis rivayet şeklidir, yani çeşitlerinden bir tanesidir. Kâle haddesena Ebu'l Kasım Hatim ibn Muhammedin haddesena Ebu'l Hasan el-Kabisi haddesena Ebu Zeyd el-Mervezi haddesena Muhammed ibn Yusuf haddesena Muhammed ibn İsmail haddesena Abdanu haddesena Abdullah akbarana Şu'betu an Katadete. Evet. Bütün bu raviler hepsi sika, güvenilir ravilerdir ve Kadı İyad da her zaman söylediğimiz gibi konunun başında sahih hadisi rivayet ederken ravilerin de söylüyor ki bütün bu kitaptaki hadisleri hepsini sahih olarak aldığını işaret ediyor. Artık ondan sonrakileri bu rivayet zincirini uzatıp zikretmiyor. Evet, Katade'den rivayet etmiş. O da demiş ki Semi'tu Abdullahi, ben de Abdullah'tan Mevla Enes, Enes Mevlası Abdullah'tan ben işittim ki yuhaddithu, o da konuşuyordu, rivayet ediyordu. En kimden? An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu. Ebu Said el-Hudri'den rivayet ediyordu. O da Ebu Said el-Hudri demiş ki Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idi eşedde hayaen, yani çok şiddetli bir haya sahibiydi. Kimden daha şiddetli bir haya sahibiydi? Minel azrai, azralardan. Yani o azradan ki azra nedir? Yani genç kız. Ama o da fi hidriha, kendi böyle örtüsüne bürünmüş hayasından o genç kız, evlenmemiş genç kız nasıl haya ediyor, nasıl utanıyorsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayası ondan daha fazlaydı. Ama bugün gerçekten maalesef buna kıyas bile edemiyoruz. Çünkü haya artık kadınların arasında, genç kızların arasında da neredeyse kalkmış. İnternet ve sair ortamlar, okul ortamları, rahat hareketler, düğünler, sosyal, toplumsal iş yerleri artık kadınlarda da kızlarda da o haya, o edep kalmamış maalesef. Ve kâne izâ kerihe şey'en, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idi, yani bir şeyden kerahat ettiği zaman, bir şeyi hoşuna gitmediği zaman, bir şey onun hoşuna gitmediği zaman arafnahu, biz onu biliyorduk, tanıyorduk fi veşihi, yüzünden. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey hoşuna gitmediği zaman yüzüne vurmazdı, direkt açık konuşmazdı ama yani o hoşnutsuzluk yüzünden belli ediyordu. Yoksa kimsenin yüzüne vurmuyordu. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem latifel beşereti.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok latif bir vücuda sahipti. Rakika zahiri, ama zahiri de dış görünüşü de aynı şekilde. Hem içi güzeldi, hem teni bedeni güzeldi, hem de dış görünüşü her yönüyle çok mükemmel, çok güzeldi, latifti, rakikti. La yuşafihu ahaden. Şefah aslında dudak demektir. La yuşafihu ahaden yani dudağını açmazdı, yani ağzını açmazdı tam bizim tabirimizle. Ahaden hiç kimseye, bima o şeyden dolayı ki yekrahuhu kendisinin böyle hoşuna gitmeyen şeylerden dolayı kimseye ağzını açmaz, bir şey söylemezdi, dudaklarını kıpırdatmazdı bile. Hayaen, bunu yaparken niye yapardı? Hayaen, haya olarak utanırdı, haya ederdi, karşıdakine dudağını kıpırdatıp bir söz dahi söylemezdi yani. Ve kereme nefsin, bir de hem haya ve kereme nefsin ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani güzel bir nefse sahipti. Evet. Bu da böyle. Ve an Ayşe radıyallahu anha. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilmiş. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idi. İzâ belagahu, ona bir şey ulaştığı zaman an ahadin birisinden ma yekrahuhu, yani böyle hoşuna gitmeyen bir şey birisinden ona ulaştığı zaman lem yekul, böyle demezdi. Ma balu fulanin yekulu keza. Ma balu fulanin, falan kese ne oluyor? Yekulu keza. Falan kes nasıl böyle bir şey söyler? Nasıl böyle bir şey söylüyor? Falan kes niye nasıl böyle bir şey yapar derdi. Şey demezdi. Velakin fakat yakulu şöyle derdi. Bak burada direkt ismi söyleyip karşıdakini söyleme. Yani falan kes nasıl böyle bir şey söyler, öbürü nasıl böyle bir şey söyler. Veyahut da sen nasıl böyle bir şey söylersin demezdi. Şöyle derdi ancak. Ma balu akvamin yasnaune. Ma balu akvamin, yani bu kavimlerin, bu toplumların hali nedir ki yasnauna, yani bu işleri yapıyorlar. Ev yakuluna veyahut da söylüyorlar keza, bu şekilde böyle yani. Yani bazı kavimlere ne oluyor ki şöyle söylüyorlar ve şöyle yapıyorlar derdi. Direkt isim vermezdi. Falan kes nasıl böyle bir şey söyler? Yani falan ildekiler nasıl böyle, falan ırktakiler nasıl böyle demezdi. Yani kavimlere ne oluyor ki nasıl böyle bir şey yapıyorlar derdi. O yenha anhu, bunu söylerken de ne yapıyordu? Bir nehy anil münker yapıyordu. Yenha anhu, o mesela Söyledikleri ya da yaptıkları kötü ameli söylüyordu. Kötü olduğunu söylüyordu. Hoşlanmadığını söylüyordu. Onun terk edilmesi gerektiğini, bir Müslümanın böyle bir şey yapamayacağını belirtirdi. Ama وَلَا يُسَمَّا فَاعِلَهُ, ama isimlendirmezdi failehu, o ameli yapanı. Yani falan kes böyle nasıl bir şey söyler, falan kes böyle söyler demezdi. Yani nasıl böyle yapılır, nasıl bu iş yapılır, nasıl böyle konuşulur, nasıl bu fiiller yapılır derdi. O fiillere atıf yapardı, işaret ederdi, kişilere değil. Bu güzel davette, tebliğde, insanları düzeltmede güzel bir metottur yani. İnsanlara hutbelerde, vaaz kürsülerinde bağırıp çağırmakla, yüzlerine şey yapmakla, senden adam olmaz demekle, bütün şeylerini, ayıplarını yüzüne vurmakla o insan düzelmez, o evlat düzelmez. Yani keşke böyle birileri bunu yapıyor, keşke böyle yapılmasaydı. Sigara içiyor, içeri geldi, ya birilerinde sigara kokusu geliyor ama keşke bu kötü, bu haram, bu mekruhu işlemese, bunu yapmasa. Ama direkt desen sen sigara mı içtin? Zaten haya damarı çatlayacak. Veyahut da sen böyle mi yapıyorsun? Değil yani. Ve rava Enes'un, Hazreti Enes'ten rivayet edildi ki ennehu dakhala aleyhi raculun. Bir adam girdi, bihi onun üzerinde eteru sufretin. Böyle sarılığın eseri vardı. Boya demek yapmış, sarı boya. O şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına giriyor. Felem yakul, demedi lehu ona şeyen, hiçbir şey söylemedi ona. Yani aslında kötü bir şeydir. Sarıya kendini boyaması kötü bir şey olmasına rağmen hiçbir şey demedi. Ve kana la yuvacihu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani böyle yüzüne bir şey demiyordu ahadan hiç kimseye bima yekrahuha. Yani ikrah ettiği, hoşuna gitmeyen bir şeyden dolayı hiçbir kimsenin yüzüne bir şey demezdi. Yani yüzüne vurmazdı. Yuvacihu, onun yüzüne vurmazdı aybını, o eksikliğini, hoşuna gitmeyen şeyi. Felemma haraca kâle. Ama o şahıs çıktıktan sonra dedi ki lev kultum lehu yaghsilu hâzâ. Yani aslında deseydiniz bu kendine sürdü bu boyayı yıkasaydı ya. Ve yurva, bir de böyle rivayet edilmiş. Yenza'uha. Yani keşke lev kultum lehu yaghsilu yerine yenza'uha. Onu söküp çıkarsaydı yani o boyayı. Evet. Ama kötülüğü başkasının yapmasını vazgeçirmesini tavsiye ediyor. Ama direkt yüzüne o kötülüğü vurmuyor. Niçin böyle boyattın kendini, ne hale getirdin demez diyeni. Ve kâlet Ayşe fi sahih. Sahih Buhari veyahut da Sahih Müslim'de Hazreti Ayşe böyle diyor.
Genelde Sahih Müslim diye zikrediliyor. Lem yekun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fahişen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fahiş değildi. Haşa, yani fahiş böyle sözü kötü olan değildi. Çok böyle kötü sözlü, kötü konuşan biri değildi. Ve la mütefahişen, mütefahiş de eylem olarak, fiil olarak, davranış olarak kötü biri ameli yoktu. Öyle kötü hareketleri yoktu sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la sahhaben. Sahhab yani böyle çok bağıran, fil esvaki sokaklarda. Yani sokaklarda böyle yüksek sesle bağırıp çağıran o tipten de değildi haşa. Ve la yeczi bis seyyieti seyyiete. Ve la yeczi karşılık vermezdi, cezalandırmazdı. Bis seyyieti kötülük ile seyyiete seyyi kötülükle. Bir kötülüğü bir kötülükle cezalandırmazdı, karşılık vermezdi. Ve lakin ya'fu fakat o kötülüğü affederdi. Güzel bir ahlak. Keşke herkes bunu yapsa toplumda hiçbir sıkıntı kalmaz. Ve yasfahu ve musafaha ederdi. Yani kimse küsmezdi, darılmazdı. El sıkışırdı, barışırdı çok çabuk. Ve kad hukiye hikaye olundu mitle hadel kelami, bu kelamın benzeri hikaye olunmuş, yani rivayet edilmiş. Hani Tevrat'ta da bu zikredilmiş Peygamber Efendimizin bu vasıfları. Ve min rivayeti İbn Selam, İbn Selam'ın da rivayetinde ve Abdullah İbni Amr İbni As, Abdullah bin Amr bin As'tan da bu meyanda rivayetler vardır. Ve ruwiye anhu, yine ondan rivayet edildi ki ennehu kâne min hayaihi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi hayasında la yuthbitu basarahu fi vecihi ahadin. La yuthbitu böyle sabit bırakmazdı basarahu bakışlarını fi vecihi ahadin bir kişinin yüzünde. Yani böyle bir kişinin yüzüne sabit böyle yüzüne durup bakmazdı hayasından dolayı. Yani baksa da bakar, tebessüm eder, başını eğerdi. Uzun süre birinin yüzüne bakamazdı hayasından dolayı. Ve ennehu bugün ise sözde işte üstünlük, güven bilmem ne sayılıyor. Adam onu yapmak için idarecidir, yöneticidir. Bakıyorsun gözleriyle öyle bir bakış atıyor, öyle bir süzüyor, öyle bir şey yapıyor. Sözde bununla kendi özgüvenini şey yapıyor. Devlet başkanıdır. Kendi aralarında bunu yapıyorlar. Yani bu değildir İslam ahlakı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle değildi.
Ve ennehu kâne yekni, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu o kinayeli konuşurdu. Anma, o şeyden ki ittarrahul kelamu ileyhi, <clears throat> o kelamın kendisini zorlamasında, mimma yukrahuva, kerih gördüğü, hoş görmediği sözlerden kendisine ulaşan, kendisini zorlayan durumlarda dahi yine de kinayeli konuşurdu. Direkt söylemezdi yani, dolaylı konuşurdu. Ta ki hayasından dolayı bunu yapardı. Ve an Ayşe'te ma ra'eytu ferce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kattun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin avret yerini kesinlikle görmedim. Haya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bütün insanlardaki hayanın daha fazlası, toplansa daha fazlası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de vardı. Hem insanların ayıplarını, kusurlarını söylerken, insanlarla konuşurken, yüzüne bakarken, bütün bu konularda. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.